Kablolarını bağlıyoruz şimdi. Fabrikada bir siren olduğu için siren iki çıkışını kapattık. Şimdi siren biri bağlayacağız. Burada kırmızıyla siyah artı, beyazla sarıyı da eksi olarak kullanılmış bu alanda. O yüzden buradan bağlıyoruz. Şurada siren çıkışı S N D diye gösterilir. Şimdi ben siren çıkışına siren kablosunu bağlayacağım. Şu şekilde bağlıyoruz. Siren çıkışına siren kablosunu bağladık. Şu an siren hattımız aktif. Dört bölgeye böleceğiz burayı. Ee, dördüncü bölgemizi B I M dedektörü yapacağız. B I M dedektörümüzün kablosu nerede? Şu herhalde. Aynen, B I M dedektörümüz bu. B I M dedektörümüzün kablosu bu. B I M dedektörümüze ayrıyeten yirmi dört volt besleme vermemiz gerekiyor. Onu da şuradan A U X çıkışından vereceğiz. Üst kat ve alt kattaki yangın alarm butonları bu kabloya bağlı. Bu kabloyu da burada dördüncü bölgeye bağlayacağız. Dördüncü bölgeye üst kattaki, alt kattaki yangın alarm butonları, ayrıyeten üst kattaki ışın dedektörü, B I M dedektörü bağlı.
Tesisimizin yangın alarm sistemini devreye aldık. Yangın alarm sistemimizde sistemimiz dört bölgeli. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. Birinci bölgede giriş katı, ikinci bölgede birinci kat, üçüncü bölgede üçüncü kat, yani burası. Ee, dördüncü bölgede ise şu alan var. Alanın ismi neydi geçiyor şu an? Ringin olduğu alan var.
Jeneratör, jeneratör var.
Jeneratör katı yani. Dördüncü bölgeye jeneratör katı bağlı. Birinci bölgeden herhangi bir yangın alarmı geldiğinde şuradan kırmızı olan led yanar. E, siren çalmaya başlar. Siren çaldığı zaman e, buraya geliyorsunuz. Hangi bölgeden geldiğini görüyorsunuz. Birinci bölgedeki siren çalıyorsa, yani kırmızı yanmışsa alt, en alt katta yangın alarmı var demektir. İkiden geliyorsa birinci katta yangın alarmı var demektir. Üçten geliyorsa ikinci katta yangın alarmı var demektir. Ee, ilk önce yapmamız gereken şey yangın alarmı olan mahalleye gidiyoruz. Hani yangın alarmının neden geldiğini buluyoruz. Yangın varsa yangına müdahale ediyoruz. Yangın yoksa başka bir amaçtan dolayı gelmişse de buraya geliyoruz. Tuş kilidimiz var burada. Tuş kilidimizi açık konuma getiriyoruz. Buzzer sustur, alarm sustur yapıp reset tuşuna basarak paneli resetliyoruz. Tekrardan anahtarı kapalı konuma getiriyoruz. Şimdi yangın gelen sensörün üzerinde kırmızı led yanar.